Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de buzluğa köfte nasıl konur onu tarif edeceğim sizlere. Güzel bir köfte yapalım. Buzluğumuza koyacağız. İşimize yaradığı zaman çıkarıp yiyeceğiz. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'da da elimizin altında hazır olacak köftemizi yapımına başlayalım. Burada bir kilodan biraz fazla, bir kilo iki yüz gram kadar kıymam var. Şimdi burada bir küçük adet soğanımı rendeledim. Suyunu, fazla suyunu sıktım. Soğanımı ilave ediyorum. Burada dört diş sarımsağım var. Sarımsağımı da rendeledim. Sarımsağımı ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada çok az maydanoz dondurucuma doğramış koymuştum. Şöyle maydanozlarımı ilave ediyorum. Burada iki üç dilim kadar ekmek var. Ekmeğimi ıslattım, suyunu sıktım. Ekmeğimi ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Şöyle birazcık daha ilave edeceğim. Biberim acı değil. Şöyle karabiber ilavesi yapacağım. Baharatları tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle birazcık kimyon. Birazcık da kekik atacağım. Çok fazla atmıyorum kekiğini. Şöyle biraz, şöyle çok az, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar tuzunu ilave yapıyorum. Şimdi köftemi iyice yoğuracağım. Dilerseniz içerisine bir tane yumurta kırabilirsiniz. Ben yumurta kırmayacağım. Şimdi köftemi iyice kıvam alana kadar yoğuracağım. Evet arkadaşlar, köfteme şekil vermeye başladım. Şöyle yoğurdum, iyice yoğurdum. Yoğurduktan sonra şöyle bu kıyma aldığım kaba altına böyle buzdolabı poşeti e, serdim. Bunu mutlaka serelim. Bu kaba temas etmesin. Bu şekilde bir sıra yapıp üstüne poşeti e, takıyorum. Şöyle şöyle şu şekil poşeti üzerine isterseniz streçte kullanabilirsiniz. Ben buzdolabı poşetini seriyorum. Şöyle şu şekil serelim. Tekrar üzerine köftelerimizi dizelim. Tekrar bir daha poşeti kapatalım. Bu şekilde de devam edelim. Şöyle köftemin büyüklüğünü de şu şekil yapacağım.
İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şu büyüklükte köftelerimi yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekil köftelerimi yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, köftemin hepsini tamamladım. Şimdi üzerine tekrar böyle bir buzdolabı poşeti kapatıyorum. Şöyle kestim buzdolabı poşetini. Şöyle her tarafını poşetle sarıyorum buzdolabı poşetiyle. Sardıktan sonra tekrar şöyle bir poşete yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde buzluğuma girmeye hazır. Siz de bu şekilde köftenizi yapın. Dilediğiniz zaman çıkarın, kızartın, patatesli yapın. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.